Merhaba. Bugün birazcık dinlenme günü sayılabilirdi benim için. Şöyle beş saat on dört dakika gözüküyor ama sabah ben bir saat fonksiyon çalıştım. Yani bir saatten fazla çalıştım da bir saat ilk başladığımda e, hiç süre tutmamışım. Yani süreyi tuttum sanıyordum. Yani bunun üstüne bir saat daha eklersek altı çeyrek falan. E neden altı, neden bir saat geçmiyorum? Çünkü saate bakmıştım o sırada. Tam bir saat yaklaşık geçmiş. Yani tam demeyeyim de dakikası dakikası bilmiyorum ama bir saat geçmişti. Neyse, o kadar önemli değil. Zaten çok böyle ağır bir gün değildi. Şöyle ilk dediğim gibi şu kitaptan, zaten önceki videolarımda da bu kitaptan çözüyordum. Şu bitirdiğim yerleri de çizdim. Bugün fonksiyon uygulamalarını bitirdim. Sorusunu çözecektim kendi soru bankamdan. Bu arada şu beceri temelli soruları e, en son taramayı düşünüyorum. Kitap bittikten sonra konu kısmı. Belki limit türev integrale gelmeden başlarım bunu yapmaya. Sonra polinomdaki dünkü te- kalan testleri çözüp tüm yanlışlarıma baktım. Evet. Hatta kütüphaneye gidip orada birkaç arkadaşla beraber baktık. Çünkü bazıları içinden çıkılacak gibi değildi. Video çözümüne bakmaktan daha faydalı bir aktivite olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra e, fizikten artık A Y T fiziğe böyle bir yavaştan girmem gerektiğini düşündüm. Ve böyle dediğim gibi çok ağır bir gün olmadığı için benim için, biraz dinlenme günü olduğu için şöyle sadece tork, şey tork ne ya, vektör çalıştım. Konu çalışmadım. Konuyu zaten biliyordum. Sorusunu çözdüm. Tekrar amaçlı. Çok da tekrar yapacak bir şey değil de kitapta boş kalmasın. Baştan başlıyorum sonuçta diye. T- A Y T fizikten aslında o kadar eksiğim yok. Ama yine de bir başlama, sıfırdan başlamak istiyorum. Sorularını hatırlamak istiyorum. Ondan sonra bu kimyasal hesaplamaları dün de çalışmıştım. Bugün soru bankasından sorusunu çözdüm ama aşırı fazla çözmedim. Devam etmem lazım bunu çözmeye. Yarın bunu çözmeye devam edeceğim. Şöyle dünkü Türkçe denememin analizini yaptım. Evet, günüm böyle geçti benim. Umarım sizin de gününüz güzel geçmiştir. Aynı zamanda benim son iki gündür attığım videolar biraz arttı. Neyi denir? Görüntülenmesi falan arttı. Birkaç kişi abone falan olmuş. Teşekkür ediyorum size. Yani motivasyon olduğunuz için sağ olun. Eğer bana motivasyon olmak istiyorsanız öyle şeyler hoşuma gidiyor yani. <laughs> Evet. Yorum atabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Öyle. Kafam gitti iyice ya. <laughs> Neyse. Görüşmek üzere. Umarım gününüz güzel geçmiştir.